Sefa!
Her hafta sonra geliyoruz. Kalabalık karışmış buraya. Bugün işte dört beş tane tuttuk. Geçen hafta bir poşetten fazla tuttum. İçinde yirmi beş tane vardı.
Bayburt'tan geldik balık tutmaya. Yaklaşık bir otuz kilometrelik yolda. Hafta sonu değerlendirmek için. Güzel oluyor bizim için. Ee, Ramazan bir de zaman geçiriyoruz. Bir taraftan da balık tutuyoruz. Valla çok balık olduğu söyleniyor da şu an iki saattir buradayız. <laughs> Tutamadık ama etrafta bayağı tutan var.